Bir detay alalım.
Hazır mıyız?
Sabah Hanım, yeni program Londra'dan geldi.
Işığa gerek yok ama. Yapalım, detay alalım.
Türkiye'den geldim.
Aldım aldım.
Çünkü bir haberler de çıkmıştı, onları da bir soralım.
Evet, Türk televizyon tarihinin röportaj yapmaktan en çok keyif aldığımız, kahkahalarıyla bizleri güldüren, neşelendiren
Vay, çok teşekkür ederim. Versin. İnşallah içinizi ısıtıyorum da ben şu anda bayağı üşüyorum çünkü.
fazlasıyla. <laughs> Biz ısınıyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir gece, mükemmel bir etkinlik.
Evet, aynen.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir açılış. Anna Vesi'yi de burada görmek çok güzel olacak tabii ki de.
Hı hı.
Böyle heyecanla geldik. Bakalım şimdi içeride eğleneceğiz.
Aynı zamanda Demet Özdemir'in de doğum günüymüş.
Öyle mi?
Evet.
Aynen öyleymiş.
Aa, ben de bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Kimin doğum günüymüş?
Demet Özdemir'in doğum günü aynı zamanda.
Ha öyle mi? Aa çok güzel.
Aynen.
Efendim yeni bir
Hı hı.
Aa ne şanslı Demet'e bak maşallah Aşk Adası'nı yayınlamaya.
programa da başlıyorsunuz. Hayırlı olsun.
Hı hı.
Çok güzel oldu, çok keyifli oldu. Çok tatlı bir reality show. Böyle hararetli tartışmaların yaşandığı, güzel aşkların aşklarına kavuştuğu kişilerin çok hoş bir yapım oldu.
Efendim bir tek siz
Yayınlanmadan da efendim aslında baktığımız zaman çok da konuşulmaya da başlandı aslında.
Çok da konuşulmaya başlandı, evet.
Kareler de yansımaya başladı ama bazı haberler de çıktı. Yayınlanmadan daha yayından kaldırılacağı söyleniyor.
Ya daha yayınlanmadan böyle bir karar alınacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Ama o aşamayla ilgili yapım şirketimiz daha iyi bilir. Benim çok fazla bilgim yok.
Hı hı.
Onun için Mnet'e sorsak daha iyi.
Biz programı anladığımız kadarıyla aşkların kavuştuğu bir program olacak. Peki sunucusu Saba Tümer aşkına daha kavuşamadı.
Evet. Evet.
Nasıl olacak?
İşte onu ben de bilmiyorum. <laughs> Dur bakalım, belki bu yayına girince işe yarar. <laughs>
<laughs> Siz de kavuşmuş olursunuz.
Dedim bir de Aşk Adası'na gideyim, belki oradan şey yaparım. O enerjiyle şimdi bakalım çıkıp.
O zaman soralım. Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız 3 ünlü kim olurdu?
Aa, Brad Pitt.
<laughs>
<laughs> Ay öteki çok yakışıklı. Bradley Cooper. Aa,
Bir tanesi de Türk olsun.
Yani bir tanesi de Türk olsun.
ay şimdi Türk kim olsun ya? Çok hoş çocuklar var aslında da yani. Şimdi Türk bir şey diyeceğim, şey boş. <laughs>
<laughs>
Yanlış olacak, yanlış anlaşılacak, aşık diyecekler.
Evli ya da bekar olması fark etmesin. Aşk denmez tabii ki de. Bu bir espri yani bunu yapan program sunucuları da var. Siz de büyük bir televizyoncusunuz zaten. Evli olması da fark etmez. Biraz daha skalayı açalım.
Ay niye fark etmesin, Allah korusun ayol. Aa.
<laughs> Sonuçta.
Bile bile. Aa, olur mu öyle şey?
Evet.
<laughs>
Bekar olan ünlü ve yakışıklı sanatçılarımı sayayım. Çağatay Ulusoy sizin için yakışıklı mı mesela?
Aa Çağatay çok yakışıklı.
Alır mıydınız yanınıza?
Gelebilir.
<laughs>
<laughs> Rica minnet oldu birazcık ama. <laughs>
İzin verdim. <laughs>
Evet.
Biz
Başka kim vardı?
bekar olarak kim var başka yakışıklı? Düşünelim. Ya çoğu da evlenmiş ya bu arada.
Düşündüğümüz
Yani bir
İşte en yakışıklılar
zaman.
düşündüğümüz zaman.
evlendi.
Mert Demir var, Mert Ramazan Demir var.
Aynen.
Ha bak Aras da olur.
Aras Dolu, aynen. Mert Ramazan Demir var, güzel örnekler.
Biz iki ada yapalım. Bir yabancılar bir <laughs>
Survivor'a döndü bu sefer de.
İki ada arasında bulmaya çalışayım.
Konuşalım.
En çok kahkaha atmaktan zevk aldığınız yerler neresi?
Ya ben röportaj.
Röportajlar.
Ben genelde çok şükür gülüyorum ya. Yani kendime gülecek bir şey buluyorum çünkü gülünce enerjim yerine geliyor. Mesela dün akşam Cem Yılmaz'daydım. Şahaneydi yine de sahnesi.
A!
Gerçekten inanılmazdı. Hatta bir ara böyle katıldım yanımda Ergun var yanımda katıldım, böyle gözümden yaşlar geldi. O kadar çok güldüm yani. Neydi soru?
Kara borsa
<laughs>
Kahkahalarınız evde de.
bileti kara borsadan mı aldınız? Çünkü son dönemde çok fazla.
Ama bırak o palavraları.
Evde de devam ediyor mu bu kahkahalar?
Yok, evde kendi kendime gülmüyorum.
Kahvaltıda.
Daha o aşamaya gelmedim.
Genelde
<laughs> Daha gencim.
duş alırken şarkı söyleyenler vardır ya. Siz de duş alırken kahkaha falan geliyor mu içinizden öyle şeyler?
Yok, duş alırken gülmüyorum. Arada bir şarkı söylediğim oluyor.
Hı hı.
Nerelerde Valla çok böyle benim özel seyrettiğim şeyler var beni hep güldüren. O videolar falan ama yani hani mesela aile içi, aile içinde falan çek. Ay kadın sahneye çıkacak, ben hala konuşuyorum.
<chuckles>
Aile içinde falan hani böyle anlar vardır ya.
Hı hı.
Onları seyredip onları şey yapıyorum. Onlara gülüp enerjimi yerine getirtiyorum.
Kahkahanız hep sizde kalsın.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Saba Hanım.
Hep beraber kahkahalara da hadi gülün arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir de sirayet eder ya.
Öyle bir de bitirelim.
Arkadaşlar doldu.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz Saba Hanım.
Bay bay. Ben teşekkür ederim. Merhabalar.
O!